Bismillahirrahmanirrahim. Kim salih bir amel işlerse artık kendi lehinedir. Salih amelin faydası kendinedir. Kim de kötülük ederse o takdirde o da kendi aleyhinedir. Rabbin, Rabbin ise kullarına asla zulm edici, birleştirelim, zulmedici değildir. Kef harfinde yatay çizgi olursa yumuşak G olarak okuyoruz. Değildir. Kim salih bir amel işlerse artık kendi lehinedir. Kim de kötülük ederse o takdirde o da kendi aleyhinedir. Rabbin ise kullarına asla zulmedici değildir. Fussilet suresi kırk altıncı ayeti kerime. Velhamdülillahi Rabbil alemin.